Değerli basın mensupları, sözlerime başlarken Rize'deki sel felaketinde hayatını kaybeden 6 vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kaybolan ve kendilerinden henüz haber alınamayan vatandaşlarımızın sağ salim bulunmasını, ailelerine ve sevenlerine kavuşmasını temenni ediyorum. Dün 15 Temmuz hain darbe girişiminin 5. yıl dönümüydü. 15 Temmuz 2016'ya kadar olan bitenler herkesin malumu. Ama 15 Temmuz gecesi yaşananlar bugün dahi tam olarak aydınlanmadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hazırladığı araştırma komisyonu raporu sümen altı edildi. Milletten gizlendi. Daha önce ne aldatan olduk ne aldanan diyenler şimdi çıkmışlar aldandık diyorlar. Bilinen bir kuraldır. Siyasette kandırılmış olmak bir mazeret değildir. Siyasette aldandım demek basiretimi ve aklımı kaybettim, kararlarım ve eylemlerim hükümsüzdür demeye gelir. Ülkeyi yönetenler aldandık deyip geçemez. Çünkü bunun vahim sonuçları olur, olmuştur da. Devletimizin ve ordumuzun içine özenle yerleştirilen, himaye edilen bazı gözü dönmüş hainler 15 Temmuz 2016'da milletimize silah çekmişlerdir. Gazi Meclisimizi bombalamaya cüret etmişlerdir. Ama o gece Erdoğan uçan sarayında konforlu bir şekilde semalarda dolaşırken milletvekilleri meclise sahip çıkmıştır. Milletimiz devletini sokaklardan toplamıştır. 251 yurttaşımız şehit olmuştur. 2196 yurttaşımız yaralanmıştır. O gece uçakla havada turlayan Erdoğan şimdi çıkmış, darbeciler karşıma çıksaydı şehadete yürümek için bir an bile tereddüt etmeyecektim diye ahkam kesiyor. Ya insanda biraz sıkılma olur. Beyefendi, siz işinizi doğru dürüst yapsaydınız 251 yurttaşımız şehit olmayacaktı. Halkımız bunca acıyı çekmeyecekti. Bu sözleri ederken bari milletten utanın. Biz 251 vatandaşımızı rahmetle anıyoruz. Dün bu mankurtları devletimizin adliyesine, maliyesine, askeriyesine yerleştirenlerin bugün aldandık bahanesi tam bir aldatmadır. Çünkü her şey milletin gözlerinin önünde olmuştur. Her şey rıza ve onaylarıyla, bunların rıza ve onaylarıyla gerçekleşmiştir. Erdoğan hükümetleri Milli Güvenlik Kurulu'nun FETÖ ile ilgili uyarılarını görmezden, bizim uyarılarımızı ise hiç duymazdan gelmiştir. Erdoğan'ın aldandık sözünde zerre miskal samimiyet olsaydı 15 Temmuz'dan sonraki süreç bambaşka olurdu.
Erdoğan 15 Temmuz'u kendi Reichstag yangınına çeviremezdi. 15 Temmuz gecesi oluşan dayanışma havasını kendi koltuk ihtirası için istismar etmezdi. Hain darbe girişiminden 5 gün sonra OHAL ilan ederek darbeye direnen Gazi Meclisi devre dışı bırakıp 20 Temmuz sivil darbesini gerçekleştirmezdi. Erdoğan ülkemizi uzunca bir süre olağanüstü hal rejimi altında yönetti. Bugün milletin cebini boşaltan ucube vesayet rejimine geçmek için anayasa, yönetim sistemi, milli iradenin tecelligahı meclisimiz devre dışı bırakılarak OHAL rejiminde değiştirildi. Bugün dünün öğrencisidir. Dünün bize öğrettiği bir şey varsa o da çağdaş tiranlıkların terör ve korku üzerinde inşa edildiğidir. Almanya'nın felaketi olan Hitler'in kitabındaki en bilinen strateji kuvvetler ayrılığını sona erdirecek, ifade özgürlüğünü askıya alacak, adil yargılama hakkını ortadan kaldıracak, muhalefeti ezecek bir takım ani felaketler yaratmaktı. 1933'teki Reichstag yangınından hemen sonra Alman halkının tüm temel hakları askıya alındı. Hitler'e kararname çıkararak ülkeyi yönetme yetkisi verildi. Ve bundan sonraki 12 yıl boyunca, yani 2. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar Almanya olağanüstü halle yönetildi. Ülkemizde de Erdoğan şahsım hükümeti 5 yıldır OHAL yetkilerini kullanıyor. Ülkeyi bir sonraki seçimlere de bu yetkilerle götürmek istiyor şimdi. OHAL yetkilerini 3 yıl daha uzatacağım diyor. Tarihten, Hegel'den ve Karl Marx'tan öğrendiğimiz bir başka ders daha var. Tarihte her şey iki defa yaşanır. İlkinde trajedi, ikincisinde komedi olur. Mecliste görüşülen torba yasayla milletin malına, mülküne hükümet kararıyla el koymak, kayyum atamak, yargısız infaz kılıcıyla devlet memurları üzerinde baskı kurmak ve gözaltı sürelerini fiilen tutukluluğa çevirmek isteniyor. Bu bir milleti sindirme girişimidir ama aynı zamanda da komedidir. Belli ki Erdoğan artık sandıktan çıkamayacağını görmüş. Millet iradesini nasıl eğip bükerim, sandığın terazisiyle nasıl oynayabilirim diye kendince çareler arıyor. Saray 2023 seçimlerine kritik eşik diyerek kaybetmesi mukadder olan bir seçimi kazanmak için milletin gözünü korkutmaya çalışıyor. Olağanüstü hali seçime kadar olağan hale getirerek bunu sağlamaya çalışıyor. Bir taraftan da Cumhur İttifakı'nın ortakları seçim barajını, seçim kanunu tartışıyor. Buradan açıkça ifade edeyim. Eğer bir iktidar seçim kanunlarıyla oynamaya hazırlanıyorsa gidici olduğunu kendi de anladı demektir. O iktidar gidicidir. Erdoğan şahsım hükümeti bu ülkenin vatandaşlarının sırtında her geçen gün ağırlaşan bir yük haline gelmiştir.
Milletimizin sabır taşı çatlamıştır. Milletimiz Erdoğan'dan çok yorulmuş ve bunalmıştır. Millet emaneti Erdoğan'dan almak, ehline vermek için gün sayıyor. Erdoğan Boğaziçi Üniversitesi'ne bir gece yarısı atadığı kayyum rektörü 6 ay sonra görevden aldı. Gençlerin ve akademisyenlerin kendisine karşı eylemlerinin 6 aya kadar biteceğini iddia eden kayyum, 6 ay içinde tek imzalı bir gece yarısı kararıyla kapıya kondu. Evet, hatadan dönmek erdemdir ama aynı hata tekrarlanmazsa. Erdoğan şahsım hükümeti Boğaziçi'ne gelecek yeni rektör konusunda üniversitenin kendi içindeki demokrasiye, geleneklere, örfe, adete ve üniversitenin kendi dinamiklerine saygı göstermelidir. Bir kayyumu alıp diğerini getirmemelidir. İktidarının biteceğini anlayan Erdoğan artık kıbleyi de şaşırmaktadır. Partisinin il başkanlarına memleketi muhalefete teslim etmemekten söz etmiştir. Bu ne yaman bir kibirdir ya. Kendini memleketin sahibi görmektedir. Beyefendi, bu memleketin sahibi siz değilsiniz. Memleketin sahibi milletimizdir. Asil milletimizdir. Milletimiz sizi hizmet edin diye seçmiştir. Baki olan milletimizdir. Siz kendinizden önce gelmiş pek çok hükümet gibi gidicisiniz. Söz sizin değil artık, milletin. Yetkiyi bize siz değil, memleketin sahibi olan milletimiz sandıkta verecek. Ondan sonra da size düşen tıpış tıpış evinize gitmek olacak. Sıkı sıkıya yapıştığınız sıcacık koltuklarınızı millet için ter dökeceklere, millet için çalışacaklara, yani bizlere bırakacaksınız. Herkes müsterih olsun. Buradan milletimize şunun müjdesini şimdiden veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı aldanmayan, milletini aldatmaya çalışmayan, devlet ciddiyetine sahip, saygın bir cumhurbaşkanı olacak. 13. Cumhurbaşkanımız milletini bölüp parçalamayacak. Kimseyi dışlamayacak, aksine yaraları saracak, küskünleri barıştıracak, herkesi kucaklayacak, elindeki gücü istişareyi, güçlü parlamenter demokrasiyi ülkemize getirmek için kullanacak. 13. Cumhurbaşkanımız nefret diliyle değil, sevgi diliyle konuşacak. Tarafsız olacak. Tüm milletimizi kucaklayacak, koltuğunu değil, milletimizin hakkını, hukukunu düşünecek. Devletimizin varlığını ve birliğini bir hakkın temsil edecek. Atalarımız ne güzel söylemiş. Darı unundan baklava, incir ağacından oklava olmaz. Erdoğan şahsım hükümetinden de, tek adam vesayet rejiminden de milletimizin hayrına artık hiçbir şey çıkmaz.
Şu çiftçimize yaptıklarına bir bakın. Son bir yılda DAP gübresinin fiyatı %104. Üre gübresinin fiyatı %97 artmış. Sadece gübre mi? Tohum, ilaç, mazot fiyatları da almış başını gitmiş. Çiftçimiz Erdoğan şahsım hükümetinden kanunen ödenmesi gereken destekleri bile alamıyor.